Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars hakkında bilinmeyen 10 bilgi videomuzun 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da like atın. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce size klanımı tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, The Dazzle End diye bir tane klan arkadaşlar. 11.000 kupa ve üstü olan kişiler gelebilir arkadaşlar. 97 kişilik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle biliyorsunuz Daryl var. Bu arada Daryl'la iki tane şey var. Arkadaşlar, Daryl burada Crow'un bıçağı var. Ama arkadaşlar Tıknaz Daryl'ın yok. Arkadaşlar, ben şimdi montajlayamadığım için resmini buraya getiremiyorum. Ama Tıknaz Daryl kostümü olanlara bakabilir. Tıknaz Daryl'ın sırtında bıçak yok arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Daryl'ın öbür kulağında hiçbir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama burada Sandy'nin gözü var arkadaşlar. Böyle bakın. Arkadaşlar, Sandy'nin gözü var. Şimdi arkadaşlar sıradaki izlemeye geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz Max. Bildiğimiz Max arkadaşlar. Max'in arkadaşlar şeyi yok. Yani ağzındaki kapak fotoğrafındaki ağzında şey vardı hatırlarsanız. Yeşil bir şey vardı. Bir de gözlerinin arasından bir tane kırmızı çizgi geçiyordu arkadaşlar. Ama onu kaldırmışlar arkadaşlar. Daha da iyi. Bu arada arkadaşlar şu Sprout bana bir çıkmadı gitti ya. Arkadaşlar sıradaki gizemimize geçelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi kara tavşan Penny'yi görüyorsunuz değil mi? Şimdi deneye giriyoruz. Kara tavşan Penny'yle. Arkadaşlar şimdi ulti kasacağız. Evet, ultimizi kastık. Tamam. Arkadaşlar şimdi atacağım ve atarken arkadaşlar tareti pembe gözükecek ama yere gelince siyah olacak arkadaşlar. İyi izleyin bakın.
Arkadaşlar gördünüz mü? Görmediyseniz ben tekrardan göstereyim size. Tarete odaklanın. Bakın havada pembe ama yere değince arkadaşlar siyah oluyor. Bu da bir gizemdi. Evet. Güzel bir gizemdi arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Carl. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her savaşçının bir ayak izi var. Değil mi? Her savaşçı yürüyünce ayak izi çıkıyor. Ama arkadaşlar bakın şimdi. Evet, açılsa Carl bakın yürürken arkadaşlar arkasında bir şey bırakmıyor yani. Lastik izi falan bile bırakmıyor arkadaşlar. Sadece beyaz bir duman çıkıyor. Evet. Arkadaşlar 4 tane oldu gizemlerimiz. Şimdi ise arkadaşlar Mr. P. Arkadaşlar Mr. P elini koyuyor ya arkadaşlar çantasına. Bu arada Mr. P'nin fermuarında bir fermuarı var arkadaşlar kıyafetinin. Ben Genie var diyorum. Zaten sesi Genie'ye de çok benziyor. Arkadaşlar elini koyduğu tarafta bir tane fotoğraf gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Hatta ben bir şey yapayım. Arkadaşlar bakın. Şu elini bir silelim. Bakın arkadaşlar. Elinin orada mavi bir şey gözüküyor. Gördünüz mü? İşte arkadaşlar elinde mavi gözüken şey arkadaşlar Nova Spike'ın geldiği güncellemede Mortis kumsalda yatıyordu arkadaşlar. O fotoğrafı var orada. Böyle daha da iyice yükselmiş geliyor. Arkadaşlar sıradaki gizemimiz ise şu. Şimdi arkadaşlar Jackie'yi görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar Jackie şimdi gözlüksüz bir hayal edin. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi gözlüksüz hayal edince Jackie şeye çok benziyor. Arkadaşlar Jackie Jessie'ye çok benziyor arkadaşlar. Bakın hatta göstereyim. Jessie ile bir karşılaştırmasını yapalım. Bir Jackie'ye bakın. Bir de Jessie'ye bakın. Benziyor arkadaşlar.
Evet. <laughs> Bu gizemde bu kadardı. Şimdi arkadaşlar Sprout'a geçiyoruz. Bunu duymuşsunuzdur illaki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sprout'un içinde bir tane şey var. Çiçek var arkadaşlar. Bu Rosa'nın çiçeği. Yani arkadaşlar Sprout'u Rosa icat etti arkadaşlar. Yani Sprout'u Rosa icat etti. Bu da güzel ve gizemli yani. Şimdi sıradakine geçelim arkadaşlar. Aslında arkadaşlar şimdiki tam bir gizem değil de bir bug olabilir. Bug diye sayılabilir arkadaşlar bu. Şimdi bug sayılır ama gizem de olabilir, hiç bilmiyorum. Şimdi ulti kasacağız arkadaşlar saniyeyle. Tabii ki de bu normal maçta olmaz. Bunu sadece denemede yaparsınız. Arkadaşlar şimdi ultiyi attık. Kontrollere giriyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi aksesuarı şöyle sağa sola atalım. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar benim şeyin aksesuarı yok. Nasıl oluyor? Benim sandimin aksesuarı yok arkadaşlar. Bu ne? Evet arkadaşlar böyle duruyor ya. Şimdi bunu geri al diyoruz. Sonra kaydet. Bakın arkadaşlar sende görünmez. Birkaç şeyliğine görünmez kalıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün 11 detay oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada aksesuar var. Bu bloğun aksesuarı. Ama benim sendim yok ve aksesuarım da yok. Arkadaşlar böyle olunca. Çok garip bir şey. Şimdi gizemimize de geçelim arkadaşlar. Çok güzel bir gizem arkadaşlar bu. Şimdi ay konuşamadım. Şimdi Rico var ya arkadaşlar. Rico nerede lan? Rico. Normal Rico. Bakın arkadaşlar normal Rico'da bir şey yok, tamam mı? Ama Ricochet'te burada var mı? Yok. Arkadaşlar lan oğlum bir düzgün dur. Arkadaşlar şimdi lan dur. Lan oğlum bir şeyler oluyor. Evet arkadaşlar şöyle geçelim. Evet arkadaşlar şu an Photoshop, ay Photoshop ne alakası var? Arkadaşlar şu anda şey yapabiliyor muyum?
Ben şöyle bir fotoğrafını aldım, tamam mı? Ben şunu ekran görüntüsünü aldım. Videonun sonlarında size bunu göstereceğim arkadaşlar ne olduğunu. Ona sürpriz olsun ben. Arkadaşlar şimdi kime geçiyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar şimdi Tara'ya geliyoruz. Tara'nın gözünü görüyorsunuz arkadaşlar. Tara'nın gözü. Ondan sonra arkadaşlar Crow'un gözü. Ondan sonra Nita'nın gözü. Bunlar hep aynı arkadaşlar. Neden aynı hiç bilgimiz yok yani. Yoksa hepsi de aynı kişi. Evet. Yani arkadaşlar bu şekildeydi videomuz. Evet, şimdi bir maça girmek istiyorum. Burada kaç dakika olmuş? 10 dakika falan. Arkadaşlar ben şimdi maça girmek istiyorum Leon'la. Bu arada arkadaşlar Shark Leon'um oldu. Gerçekten çok iyi. Şimdi arkadaşlar Leon'la bir girelim. Leon'la maça girdikten sonra arkadaşlar size şeyi göstereceğim. Rico'yu. Rico'nun gizemi. Çok güzel bir gizemi var Rico kardeşim. Arkadaşlar elim kameraya gelirse çok özür diliyorum. Şimdi. Abi böyle iş olmaz olsun. Abi nasıl şeydi o ya? Ama Allah kahretsin ya. Şimdi arkadaşlar geldim. Şöyle yan yapalım daha da iyi. Arkadaşlar şimdi burada ekran, bu arada tipim çok değişik gözükmüş. Evet arkadaşlar ekran görüntüsünü aldım. Şimdi bundan iyice bir yakınlaştırıyoruz. İyice. İyice. Arkadaşlar görüyor musunuz? Rico'nun arkadaşlar şu göğsünde, ay göğsü diyorum, omzundaki çiziklerin arkasında arkadaşlar Piper'ın kelebeği var. Arkadaşlar bunu animasyonlardan da görmüştüm. Böyle Rico'yla Piper şey oluyor falan. Arkadaşlar yani Rico'yla Piper'ın bir arasında bir bağ mı var arkadaşlar? Yani Rico genelde animasyonlarda biliyorsunuz Rico'nun Piper'la bir sevgili falan olduğunu bazen yapıyorlar arkadaşlar. Ve burada da Görüyorsunuz. Bakın. Wey. Evet arkadaşlar, burada Piper'ın şeyi var. Kelebeği var. Arkadaşlar bu arada ben az önce maçtan çıkınca -8 dedim Leon'la. Fazla kupa olduğu için öyle oluyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar 5 like geldiğinde biraz komik geliyor bana 5 like deyince ama arkadaşlar 5 like geldiğinde bu videonun dördüncüsü gelecek arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.